Almanya'da anaokullarında göçmen çocukların bazıları Filistin yanlısı sloganlar atarak İsrail nefreti yaydığı iddia edildi. Gazeteye konuşan Almanya Yahudi Yaşamı ve Antisemitizmle Mücadeleden sorumlu Federal Hükümet Komiseri ise bu çocuklar için gençlik dairelerinin harekete geçmesini istedi.
Almanya'da İsrail düşmanlığı yapan çocuklar için gençlik dairelerinin devreye girmesi gerektiği ileri sürüldü. Almanya'nın çok satan gazetelerinden Bild, Almanya'da anaokullarında dahi çocukların Filistin yanlısı ve İsrail aleyhine nefret sloganları attığını öne sürdü. Almanya Yahudi Yaşamı ve Antisemitizmle Mücadeleden sorumlu Federal Hükümet Komiseri Felix Klein'a atfen bir haber yayınlayan Bild, Felix Klein'ın gençlik dairelerinin olaya müdahil olmalarını ve bu çocukların ailelerinin gençlik daireleri tarafından uyarılmalarını istediğini bildirdi. Haberde bu tür anaokullarında Filistin yanlısı ve İsrail nefreti yayan üç yaşında bir çocuk da örnek olarak verildi.